Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerin çok istediği bir e, ben şey yapmıştım, anket gibi bir şey yapmıştım. En çok bu seçilmiş maç kazanma taktikleri P E S Mobile'de iki bin yirmi birde. İlk en önemli şeyimiz oyuncular. Oyuncuları tanımak, oyuncuları bilmek. Şimdi, şimdi hemen göstereceğim size. Şurada oyuncu formları var bak. Bakın hemen şurada şöyle. Şurada bir yazan yerde. Tamam, girdik bakın. Şimdi filtre diyorsunuz takımı. Bakın. Şimdi burada kimler yükselişte? Messi bende olan. Lewandowski bende var. Yine hepsi. Bunların hep tüm oyuncular bende var. İlk başta bunlara bakacaksınız. Hangisi yükselişte, hangisi değil, hangisi düşüşte. Bakın. Mesela düşük kondisyon. Ben şimdi bu oyuncuları oynatırsam maçta formları kötü gelmesi çok yüksek derecede. Hatta hatta en çok da E dereceli olanlar çok düşük gelmesi çok büyük ihtimal yani. yüzde yüz gelebilir yani, öyle diyeyim ben size. Bakın şöyle benim beş tane oyuncum var düşük dereceli. Burada da bayağı bir oyuncu var. Yüksek kondisyonu A, B o aralarda. Şimdi bir bunları tanımak. İkincisi teknik direktör seçimi. Hangi nasıl oynayacaksınız? Uzun top oynamak istiyorsanız kontratak, uzun pas. Ama diyorsanız ben aralara kaç, kaçarak, ver kaç yaparak oynayacağım diyorsanız o zaman ise kısa pas, top çevirme oyunu. Bunları kullanmalısınız. Şimdi şöyle diyorsanız ben kanatlardan gideceğim. Yine aynı şekilde kısa kısa pas, top çevirme oyunu yine aynı şekilde oynayacaksınız. Şimdi ikinci olarak gelelim. Ee, maç içinde nasıl kazanırsınız maçı? İlk başta oyuncuları söyledik. Şimdi ikinci olarak da şöyle söyleyeyim ben size. Oyuncuların yeteneklerine göre, aşinalığına göre. Mesela Messi yüz, benim oyuncunun aşinalığı yüz. Bakın görüyorsunuz Lewandowski de yüz olması lazım. O aynen o da yüz. Ansu Fati de yüz. Yani oyuncu aşinalığı ne kadar yüksek olursa o kadar oyuncu maçta alışverişleri, verkaçları, Veyahut da şutları isabetli olur. Hani şimdi diyeceksiniz oyuncunun şutu çok güzel ama neden isabet atamıyor? Çünkü oyuncunun aşinalığı yok takıma. Takıma aşinalığı olması lazım. Takım ruhu. Takım ruhu menajerlerle tüm oyuncular arasında oluşan bağdır. Bu bağ ne kadar yüksek olursa, yani doksan dokuzdan yüksek yok artık. Ne kadar yüksek olursa, oyuncuların aşinalığı ne kadar fazla olursa yüz üzerinden düşünün. Benim çoğu oyuncum yüz. O yüzden maçta şey etkisi, hani böyle takım ruhu etkisi veyahut da oyuncu aşinalığı etkisi olmuyor. Bu, bu bayağı bir etkili, bu maç kazanma taktikleri anlamında bayağı bir etkili. Şimdi gelelim oyuncu seçimlerine. En önemlisi oyuncu seçimleri. Bakın benim kadrom böyle. Ben buraya sol açıklı bir sol açık ve sol ayaklı bir oyuncu koysam. Mesela diyelim ki Sané gibi. Şöyle koydum mesela. Hemen koyayım şöyle. Şimdi benim ne yapmam lazım? İlk başta Sané ile içeri doğru kat edemezsiniz. Çünkü Sané sağ ayaklı değil. Sağ ayağında çok, topu çok hızlı süremez. Bu bir. Ya içeri tam girmeden pas vereceksin ceza sahasına. Veyahut da araya kaç-, kaçıracaksınız. Çaprazdan vuracak yani. Çaprazdan sol ayakla vuracak. İkinci olarak Sané sol ayaklı olduğu için orta açabilir. Veyahut da şöyle yapabilirsiniz. Mesela size güzel bir sol bek olur. O iyi orta açıyordur. Veyahut da hızlıdır. Onu Sané ile beraber verkaç yapıp Sané'yi Sané, Sané'ye topu atarak orta açabilirsiniz. Lewandowski ile kafayı vurup bitirebilirsiniz. Golünüzü atabilirsiniz. Şimdi ikinci olarak bunlar. Kanatlar, kanatlarda oynuyorsanız böyle olur. Ama ben diyorsanız top çevirme oyunu araya kaçarak veyahut da uzaktan şut atarak oynuyorum derseniz bu benim için en mantıklısı. O yüzden Fati veya Ronaldo koyuyorum sol açığa. Bu bayağı bir önemli bu oyuncu seçimlerinde. Yine aynı şekilde oyuncuların bir de kendi oyun tarzları var. Şimdi mesela Robertson hücumcu bek. Bakın şöyle yazıyor hemen. Hücumcu bek diye yazıyor. Bakın. Oyun tarzları. En önemli şey oyun tarzları. Oyun tarzları o kadar önemli ki. Oyunu o kadar etki ediyor ki. Hücumcu bek. Bu bek gider orta açar, pozisyona girer, pozisyona sokar. Yani böyle bir bek. Dest de aynı şekilde. O da hücumcu bek.
Bakın şöyle hücumcu bek. Bu da aynı şekilde orta açar. Şimdi stoperlerin de çok özelliği var. Çok önemli özelliği var. Stoperler ne, nasıl oluyor? Şimdi her zamanki biliyorsunuz bir tane stoper, hani ikili stoperle oynuyorsanız bir tane stoper sabit kalır. İkincisi ilerideki topları almaya çalışır. Takıma top, uzun top kurar veyahut da topu ileri atar, topu e, orta sahaya doğru aktarır. Yani öyle bir hücumcu defans. Hücumcu defans. Ben takımda iki tane hani böyle yerinde duran, fazla ileri çıkmayan stoper kullanmam. Bir tanesi ileri çıksın ki bana yardım etsin hücumda. Bu bir. Bu maç kazanmaya etkili. Bak Delit oyun kurma. Oyun kurma dediğiniz zaman aklınıza ilk gelen sabit duran, ileri uzun topla oynayan kişiler gelsin. Bakın zaten direkt yazıyor. Yüksekten pas artı. Yani bu ilham arkadaşların yüksekten pas atma oranını arttırıyor. Bu ilham da çok önemli takımın ruhunda. Oyun kurma. Bakalım bir de göbeklere bakalım. Göbekler nasıl oyun, oyun oynuyor? Bakın. Şimdi bir de diğer e, defansı geçmeyelim hemen. Kaleciyle açıklayacağım. Kaleciyi en son açıklayacağım. Çünkü kaleci cidden aşırı derecede önemli. Kaleci bence en önemli oyun kilit, kilit noktası o. Şimdi bir de sağ bek, sol bek e, ama hücumcu olmayanlara bakalım. Bir bulabilirsem şöyle pozisyon hemen değiştirelim. Şöyle burada buluyoruz. Şimdi bakalım. Böyle bakıyoruz. Bakıyorum, bakıyorum hemen. Bak. Şimdi stoper tarzlarında yok edici. Yok edici demek yani topu direkt kapan, direkt hırçın bir stoper. Hani yerinde durmayan. Kimin gibi örnek vereyim? Mesela Puyol, mesela Campbell. Mesela çok örnek var öyle. Yok edici. Yani topla beraber adamı biçen bir stoperle oluyor. Adamı biçiyor yani direkt adamı engelliyor. Şut atmasını, şey yapmasını. Yani öyle bir stoper. Bu yok edici stoperi öneriyorum. Ama hepsini önermiyorum. Bazılarını öneriyorum. Bakalım bir de Varane'a bakalım. Varane'ın stoper özelliği nasılmış? Büyük ihtimalle oyun kurmadır. Yani uzun toptur. Bakın oyun kurma dediğim gibi. Şimdi hücumcu olmayan beklere bir de bitirici.
Bu da hücumcu bektir büyük ihtimalle. Şimdi bekleri ayırtalım. Oyuncum yoksa bile ben açıklayacağım şimdi. Beklerin üç tane çeşidi var. Hücumcu, bitirici bek ve defansif bek. Yani defans, defans yapan bek. Şimdi hücumcu bek nasıl? Hücumcu bek direkt kanattan doğru gidiyor. Yani çizgiye inmeye çalışıyor. Son çizgiye, korner, kornerin olacağı noktaya. Oraya inmeye çalışıp orta açmaya çalışıyor. Ama ikincisi olarak bitirici bek ne yapıyor? Bitirici bek topu ver kaç yaptığınız zaman direkt e, ceza sahasına doğru koşmaya başlıyor. Yani bu bitir, bitirmeye çalışıyor. Topu topu kaleye sokmaya çalışıyor. Ve üçüncü olarak defansif bek. Defansif bek daha temkinli kalıp, geride kalıp, arada sırada yardım edip ama genelde geride kalıp oyuncuları defansa çok yardım eden, defanstan top alıp ileri doğru atan bir tarz olarak oynuyorlar. Şimdi defan orta sahada çok tarz oyuncu var. Tam orta saha. Ondan sonra on numara. Bir sürü oyuncu var. Bakın bu on numara oyuncusu. Yani direkt ofansif orta saha oyuncusu. Topu atan, kapan, şut atan. Öyle bir tarzda. Gerrard. Gerrard da tam orta saha olması lazım. Tam orta saha dediğiniz zaman yani direkt orta sahanın bel kemiği. Bakın tam orta saha. Orta sahanın bel kemiği demek yani. Orta sahada kaptanlık yapan, herkesi yöneten, ona buna kaç diyen, ona buna mesela pas veren. Yani geminin kaptanı gibi bir şey orta saha olarak. Siz anladınız zaten. Aslında biraz bu maç kazanma taktiklerinden ayrı oyuncuları tanımakla alakalı. Oyuncuları tanımak ve maçı kazanmak. Zaten oyuncuları tanımadan maçı kazanamazsınız. Yine söylüyorum, yine söylüyorum, her zaman da söylüyorum. Kevin De Bruyne. Yaratıcı oyun kurucu. Bu ne demek? Hem oyunu kuran, uzun top atan, pozisyonu sokan diğer forvetleri veyahut da herhangi birisini. Şey, yaratıcı oyun kurucular böyle. Pozisyonu sokar, uzaktan şut atar, dener, şut atmayı dener. Bu Kevin De Bruyne bunun için en iyi örnek diyebilirim. Hani bu kart olarak, şu anki oynayanlar olarak en iyi örnek bence. Bir de farklı farklı, mesela bu nasıl göbekmiş?
Orkestra şefi var. Orkestra şefi ne demek? Orta sahayı toparlayan, aslında tam orta sahayla arasında tek fark olan, tam orta saha sol saha da gider. Ama orkestra şefi hani bir e, bir futbolu yönetir gibi ortada kalır. Oyunculara yön verir, şekil verir. De Jong da zaten bunu yapıyor. Siz de biliyorsunuz Barcelona'dan falan. Aslında Barcelona şu an çok pek yapamıyor. Ama normalde yapıyordu yani eskiden. Şöyle bir de Xabi Alonso'ya bakalım hemen. O da aynı şekilde yine dediğim gibi. Orta sahada böyle oyuncular var. Fazla öyle hani dediğim gibi çok defansif orta sahalara da bakalım bir de. Onlara da bakalım bakalım nasıl oynuyorlarmış. İlk başta adamları tanımak çok önemli. Zaten defans orta sahada genellikle yok edici tarzı olurlar. Yani defans orta saha dediğiniz zaman defansa aşırı derece yardım eden, orta sahada da ileri doğru sürmesine yarayan, topu kaptığı gibi direkt ileri doğru, hani hep sürekli ileri oynayan bir oluyor. Kimmi'ye bakalım. Kimmi galiba büyük ihtimalle e, şeydir. Tam orta sahada olabilir. Orkestra şefi. Yine aynı Kimmi zaten biliyorsunuz sağ bekte olurken aynı şekildeydi. Peki şimdi bir de şeyler var. Forvetler, sol açıklar, sağ açıklar. Kalecimiz en son. Kaleciyi en son size nasıl oynamasını gerektiğini tanıtacağım. Verimli kanat. Zaten genelde bu özellikle geliyor. Verimli kanat geliyor. Verimli kanat dediğiniz zaman hem gol atan hem orta açan, ha yani forvette her işi yapan anlamına geliyor. Messi de öyle zaten. Messi'ye bakmaya gerek yok. Peki Lewandowski nasıl? Ne yapıyor? Nasıl oynuyor? Fırsatçı golcü. Şimdi fırsatçı golcü dediğiniz zaman ne anlarsınız? Kontratakçı. Top az topu kazandığı zaman direkt gol atan. Zaten Lewandowski biliyorsunuz top ayağına geldiği zaman hani ya kaçırması çok az oluyor. Genellikle gol atıyor. Biliyorsunuz. Peki Harry Kane nasıl? Harry Kane de aynıdır büyük ihtimalle. O da fırsatçı golcüdür. Zaten forvette fazla böyle fırsatçı golcü dışında yok. Yine aynı.
Golcü. Araya çok kaçmaz. Hani arada kaçar. Ama e, Lukaku gibi kurnaz olan topu ceza sahası içinde kapmaya çalışır, alır. Hani böyle kurnazlıktır, anladın mı? Hani birden bir bakıyorsun hemen alıp topu gol atıyor. Yani böyle bir kurnazlıktır. Kurnazcı, kurnaz forveti olan. Zaten başka da öyle Santrafor'da çok fazla öyle değişik oynayan adam var mı? Bir Firmino var. Firmino'yu merak çok eden merak eden çok insan var. Nasıl bir tarzda oynuyor? Sahte koşucu işte. Bu adam çok değişik bir adam. Hani böyle fake atıyor. Arada topa bakmadan kaleye vuruyor. Hani biliyorsunuz garip bir adam. Sanki böyle koşu koşuyor gibi yapıp topu pas veriyor. Yani garip bir adam. Hani böyle bir şekilde oynuyor. Diğerleri de aynıdır zaten. Ya kurnaz ya da fırsatçı.
Adama geçit vermiyor. Topu kaybetse bile hız, hızlı hızıyla kapatıp arayı topu alıyor. İkinci olarak sağ bek. Sağ bek ne yapacak? Dest'i koyarsan kardeşim çok bir şey yapamazsın. Dest'in çünkü hızı çok yüksek ama defansif farkındalığı o da iyi. Sadece fizik gücü olarak biraz düşük. Zaten boyu da bir yetmiş beş. Topu kafaya indiremez yani. Robertson yine, yine iyidir. Yine bir seksen boyu var. Neredeyse. Kardeşim burada kimi koyuyorsun biliyor musun? Hemen göstereyim ben sana kardeşime. Buraya Davies'i koyuyorsun bak. Sol beke Davies'i koydun, tamam mı? Bak. Davies'in boyu kaç? bir seksen bir. Arada, arada üç santim olsa bile çok fark ediyor. Ben size bunu söyleyeyim. Sağ bekte ya Pavard'ı koyuyorsun ya da Bissaka'yı koyuyorsun. İkisinin de boyu hayvan gibi bir şey. Çok uzun boylular. bir seksen üç. Şimdi arada çok fark yok. Ama abi cidden yedi sekiz santimde o kadar çok fark ediyor ki. Bunu da siz biliyorsunuzdur. Şimdi diyeceksiniz ki e nasıl oynayacağım ben? Kontra atakla abi. Yapacak bir şey yok. Uzun topçulara karşı kontra atakla uzun topla atacaksın sen de kardeşim. Topu kazandın mı? Direkt ileri doğru at. Zaten alacak büyük ihtimalle oyuncun. Yani taktik bu kardeşim. Şimdi kaleci olarak sana ne göstereyim? Kaleci, kaleciyle hani iyi şeyler yapmak istiyorsan kalecinin şeyine dikkat edeceksin kardeşim. Nasıl bir kaleci? Şimdi çok kaleciler var. Hücumcu kaleci. Benim bir numaram hücumcu kaleci. Tamam. Neuer, Ederson, Oblak. Oblak defansif miydi? Galiba defansifti Oblak. Emin değilim ama öyle olması lazım.
Hücumcu kaleciler ne yapar? Top defansa çok yaklaştığı zaman ve defanstan oyuncu olmadığı zaman ileri çıkıp topu engellemek ister ve ileri çıkar. Ama defansif kaleciler ne yapar? Kalesinde bekler. Kalesini kalesinden ayrılmaz pek. Hani çok siz sadece çıkartırsanız ayrılır. Ama normalde Ederson gibi, Neuer gibi kendi kendine çıkar kaleden. Kendi kendine çıkıp topu engeller. Bu neye yarıyor? Kendi kendine çıktığı zaman aşırtma gol yemenizi fazla şey yapıyor. Fazla arttırıyor. Ama siz cidden işinizi iyi biliyorsunuz. Ne zaman çıkacağınızı biliyorsunuz hücumcu kaleciyle. İyi, iyi e, zamanlamayla çıkartıyorsunuz. O zaman kardeşim siz o golü yemezsiniz. Ben size öyle söyleyeyim. Golü kurtarırsınız. Şimdi bir de kaleci, kale, kalecilerde alçak degaj, kaleci uzun taç, kaleci penaltı kurtarıcı. Bunlar da aşırı derece önemli. Şimdi kaleci uzun taç. Uzun top atıyor yani taç olarak uzun atıyor. Penaltı kurtarıcı. Penaltılarda bu kaleciler cidden çok şanslı, çok iyi kurtarıyorlar. Siz de biliyorsunuzdur. Alçak degaj. Alçak degaj ne, ne demek? Hani biliyorsunuzdur böyle topu ayağına alıp yaklaşık doksan derece ayağını dikip direkt oyuncuya çok fazla havadan olmayacak şekilde topu atıyorlar ya uzağa bayağı. Onu. Zaten bunun en iyi örneği Ederson. Başka bir adam değil. Başka bir adam aramıza gerek yok. En iyi bu şeyi yapan Ederson. Bana kim ne derse desin en iyi Ederson yapıyor. Bakın özelliklerine bakın adamın. Bakın şut gücü doksan sekiz. Bunu yaparken şut gücü önemli. Kalecide bir de en başta hücumcu kalecisi fiziksel temas, sıçrama, denge de çok önemli. Abi denge aşırı derece önemli. Hani dengeye çok fazla kalecide bakmazlar. Ama ben bakıyorum. Bakın bu özellikleri de çok önemli. Şöyle kaleci yakalama, uzaklaştırma, refleksler, uzanma, farkındalık, farkındalık. Bunlar da aşırı derecede önemli. Kaleci seçiminde ben kalemi çıkmasın, kalemi korusun, çok fazla ileri çıkmasın diyorsanız alın defansif kale, defansif kaleciyi kadronuza koyun. Ama ben koymadım da koymam da. Size öyle söyleyeyim. Şöyle bu da aynıdır. Sol bek. Kaleciye bakacaktım. Kaleciye bakalım. Bakın mesela bu defansif kaleci olması lazım. Hemen bakalım.
Bak, savunmacı kaleci. Kalesini koruyor. Oliver Kahn çok fazla çıkarken gördünüz mü? Ben görmedim şahsen. Çok fazla çıkmıyor. Kalesini kapatıyor. Engelliyor şut atılmasını. İleri çıkmıyor pek. Aşırtma golle yediğini görmedim ben pek. Böyle. Ve bunun gibi çok fazla taktikler var. Bir de en önemlisi taktik şurada. Şöyle göstereyim. Otomatik oyun ayarlarından offside tuzağı. Abicim rakip uzun topsa buna basıyorsun. Tamam mı? Baktın defansif yapsan da çok bir şey yaramıyor. Bas kardeşim offside tuzağına. Bak dalgana. Başka şöyle bakalım. Yani bu oyuncuların tarzları, şeyleri aşırı derecede etki yapıyor oyuna. Şimdi ben her şeyi geçtim. En sıkıldığım nokta momentum yüzünden o kadar maçları kaybediyorsunuz ki. Siz de biliyorsunuz, ben de biliyorum. Çok fazla maç kaybettiniz ve kaybetmeye devam ediyorsunuz arada. Hani online maç oynamak istiyorsanız sadece MyClub parası almak için oynayın. Yok ben şunları şu dereceye kasayım, şunu yapacağım. İyi cihazınız varsa, karşınıza çok fazla hileli rakip gelmiyorsa kasın abi. Hani ben yüz derece kasmak için kaç maç oynayacağım? Yaklaşık otuz maç oynarım belki. Çünkü hileci çok. Hileci aşırı derecede çok. Şimdi ben de hileyi biliyorum. Cidden biliyorum. Nasıl yapılacağını da biliyorum. Ve yaptım, denedim. Gerçekten de oldu. Ama yani bu oyunun açığını kullanmak. Oyunun açığı bu sadece. Açığını kullanarak oyuncunun sadece bağlantısını kopartıp kopartıp maçı şey yapıyorsunuz. Maçı hani böyle zevkini çıkartıyorsunuz. Zevk olmuyor hiç. Şimdi bir tane online maç atacağım. Veyahut da atmayalım. Çünkü çok fazla uzun video olmasın. Yani benim taktiklerim, benim şeylerim bu. Oyun içinde bir de ilk başta kaleciye kaleci şut çektiniz. İlk uzun şut. Kaleci zar zor çıkardı. Abi çekin şutu. Çekin. Hiç acımayın. Uzaktan kırk metre olsun, elli metre olsun. Yine vurun abi. Baktınız kale, kaleye doğru önünüz açık mı? Vurun. Acımayın. Benim biliyorsunuz kaç kere online maçta otuz metreden, kırk metreden, elli metreden attığım gol bile oldu. Biliyorsunuz ki online maçlarda bile. Hileci rakiplere karşı attığım goller de çok fazla. Vuruyorum abi. Kaleyi gördüğüm anda yapıştırıyorum şutu.
İkinci, ikincisi, maçta asla asla çekinmeyin, korkmayın, yenileceğim diye kendinizi geriye çekip yapmayın. Geriye çekmeyin abi. Bastırın hücumu, verin hücumu, verin hücumu. Ne demişler? En iyi defans hücumdur. Ben de bu tarz oynuyorum. Maç kaybettim mi? Kaybediyorum abi. Kaybediyorum. Bazen kaybediyorum, bazen kazanıyorum. Bazen öyle bir e, kazanıyorum ki. Bazen de çok fazla absürt goller yemedim. Çok fazla absürt sayılarla gollerle kaybetmedim. Ama yani bunları yaptığım için kaybetmedim. Şimdi size bir şey söyleyeyim. Ee, efsaneler, efsaneler ve şeylerin, e, bu ikonların şeyleri hep e, B derecede geliyor. B derece. B derece demek yani A'ya çok yakın, en yüksek forma yakın morale sahip. Baktığınız oyuncuların çoğu yük, düşüş seviyede. Abi alın efsaneleri. İyi, çok iyi oynamıyorlar. Hani bazıları iyi oynuyor tabii ki de. Ama mesela bende sol bek sağ bek yok efsane olarak. Farklı farklı oyuncular kullanıyorum. Aslında stoper de bir tane stoperim de yok. Kalecim var. Alın, alın efsaneleri, bakın dalganıza. Benim diyeceklerim bu kadar. İleride böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, kanalımın bildirimini açmayı, beni takip etmeyi, videolarımı izlemeyi unutmayın. Kendinize bakın. Hayırlı akşamlar.